Calgon şimdi altı yüz elli gramlık pakette. Üstelik yüzde yirmisi bedava.
Bunun için doğdunuz. Yıllardır bugünü bekliyorsunuz. Yolunuz açık olsun çocuklar. Ülker, aklımızda futbol, kalbimizde Türkiye.
Dizüstü bilgisayar bin beş yüz Y T L. Mastercard'la. Samsun dersleri üç yüz Y T L. Mastercard'la. Roma'ya taksi üç bin Y T L. Mastercard'la. Her şeyden önce taraftar olmak paha biçilemez. Paranın satın alamayacağı şeyler vardır. Geri kalan her şey için Mastercard.
Come together. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için.
Yüzde kırk dokuz yerli, yüzde yüz yerli. Pınar Et güvencesiyle yüzde yüz yerli dana eti, yüzde yüz McDonald's lezzeti.
McDonald's gibisi yok.
Patron!
Konuş Köstebek!
Petrol ofisi!
Ne yapmış petrol ofisi?
Petrol Ofisi'nden yüz Y T L'lik akaryakıt alana altılı Paşabahçe bardak hediye. Petrol Ofisi'nden, liderden.
Yeni Samsung U dokuz yüz Soul. Size uyum sağlayan dokunmatik penceresiyle müziğiniz, mesajlarınız, videolarınız ve fotoğraflarınız. Hepsi sadece sihirli bir dokunuşla.
Royal'den klas bir haber. Çocukların dondurma keyfi hiç bitmesin diye şimdi Royal Klas lezzetleri aynı fiyata yüzde otuz beş daha fazla. Dondurmanın keyfi Royal'de.
Siz bu filmi izlerken İngilizce öğreniyoruz.
Biz İngiltere'de
World Card sahiplerine yurt dışında dil eğitimi yine hediye. Ready to Go ile yurt dışında İngilizce öğrenmeye gittiniz gittiniz.
Çiçek,
Uludağ'dan meyve aromalı doğal maden suyu. İçecek değişecek.
Evet hocam, ne diyorsunuz bu kampanyaya? Hem eski televizyonunu getirene Sony Bravia L C D'lerde iki bin Y T L'ye varan indirim vereceksin, hem de beş yıl garanti hediye edeceksin.
Tabii Sony Bravia High Definition kalitesini de unutmamak lazım.
O zaman ne diyoruz hocam?
Futbolsa Bravia.
Futbolsa Bravia.
Sony Bravia Full H D L C D televizyon. Sony.
Mutluluk paylaştıkça artar. Löse.
Artık dünya bir dokunuşla parmağınızın ucunda.
Kanada. dokuz milyon
Star'dan dokunmatik konuşan dünya haritası. Öğrenciler, öğretmenler, iş adamları. Bir ülkenin başkenti, nüfusu, yüz ölçümü, dili gibi en temel bilgiler tek dokunuşla elinizin altında. Bu kaliteli ve benzersiz ürün sadece elli dokuz kupona. İlk kupon yarın. Star.
En güzel anlar sofralarda paylaşılır. Doğallık ve lezzet süsler sohbetleri. Ve kırlangıç zeytinyağı eşlik eder ziyafetlere. Yıllardır olduğu gibi. Kırlangıç, doğanın eli.
Zaten ideal olan kredi kartınız artık daha da ideal oluyor. İdeal kartınıza World özellikleri ekleniyor, etki alanı genişliyor. Buzdolabından ayakkabıya, akaryakıttan mobilyaya, artık almak istediğiniz her şey için yüz binlerce noktada puan kazandıran, taksit yaptıran, fırsat sunan Fortis World Card var. Fortis World Card. Her fırsatta kullanmak isteyeceksiniz.
Siz bu filmi izlerken İngilizce öğreniyoruz.
Biz İngiltere'de
World Card sahiplerine yurt dışında dil eğitimi yine hediye. Ready to Go ile yurt dışında İngilizce öğrenmeye gittiniz gittiniz.
Üreten Türkiye'mizin geleceği için kredilerimizin yüzde elli dördünü KOBİ'lere kullandırdık. Hayallerinizi gerçekleştiren bireysel kredilerimizi bir yılda yüzde seksen dört arttırdık. yirmi milyar Y T L'yi aşan kredi toplamımız, on iki binden fazla çalışanımız, altı yüz şubemizle tam yetmiş yıldır hayallerinizi gerçekleştiriyoruz. Halkbank.
Hayalleriniz imkanlarınızla sınırlı kalmasın.
Haydi öğrenciler, yarışmaya! T T Net'in eğitime desteği internet üzerinden yapılan T T Net vitamin yarışmasıyla devam ediyor. İlköğretim altıncı, yedinci ya da sekizinci sınıf öğrencisiysen T T Net vitamin yarışması nokta com'u tıkla, eğlen kazan, öğren kazan. Bilgine, zekana, hızına güveniyorsan hemen tıkla, yarışmaya katıl. T T Net, Türkiye'nin interneti.
Üretici kardeşlerim, bacılarım, Denizbank üretici kartım yok diyorsan üzülme güzel kardeşim. Hemen çıkar cep telefonu, çıkar çıkar çıkar. Üretici yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı, bir de bulunduğun ilin plaka kodunu yaz, kırk dört on beşe S M S olarak gönder. Başvuru cevabın hemen cebine gelsin. Hadi kardeşlerim, hadi bacılarım.
Calgon şimdi altı yüz elli gramlık pakette. Üstelik yüzde yirmisi bedava.